Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla eşsiz oynayacağız.
Sonra söyle.
Eşsiz oynuyor.
Eşsiz oynayacağız.
Ya söyleyemedim modu. Hemen gösteriyorum. Öldürmeyin beni.
Uf, kilom var.
1v1 reload 1v1.
Kilohum.
Ben İngilizcem yok benim.
Ben yokum.
Siz oradan yazıp oynarsınız.
<laughs>
İngilizce hocası bu videoyu izleyince.
Annem bir dakika ya.
Of! <laughs>
Ne of, önünde kekik gibi duruyorum.
<laughs>
Of deme artık, sıkılıyorum.
Durmasaydım.
Of deme. Limon oldum iyice. Aa,
Of limon ne
Hayır,
kim öldürdü onu?
alaka?
mermi, mermi, mermi.
Öl baham. Öl baham.
Of çok kötü bir skarım var.
Hayırdır?
Öl baham.
Oo, bayağı iyi sıkarım var. Uğur ölecek.
Uç.
Datsun öleceksin.
Uç. Uç.
Gel.
Defne kork beni.
Aa, öleceğim.
Öleceğim, öldü.
Oo, öldü.
<laughs>
Uf. Ne güzel eğimim var be.
Gel, yere yapı yaptım.
Yapıyorum.
Gel buraya, gel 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 gel. Hayır.
Nereye gidiyor lo? Irmağa gidiyorum.
Hayır.
<laughs>
Çok iyi loot. Uğur uçarım sana.
Çok iyi loot dedi.
Bırak onu.
Aramasyon. Tara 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 tara.
Sen kimsin bana sıkıyorsun Bartu?
Aa sen miydin o?
Loot'u bırakıyorum.
Arkadaşlar biz Bartu'yla takımız.
Defne, Oğuzhan'ın loot'unu gitti. Oğuzhan'ın loot'u gitti.
Bir de Mattas'la Dartso takım.
Ya
Ben de Bartu Yılmaz diye.
o sen.
Darto ne?
Hepsi sınıf arkadaşlarım.
Darto ne?
Ya neyse ne.
<laughs> O sen kostüm değiştir, ben de değiştireceğim. Kafam karıştı, ben o sana bayağı taradım bir ara.
İzin veriyoruz, izin veriyoruz. Şeye gidin, kabine gidin bak, adam gibi kabine git.
Tamam gidiyoruz kabine. Sıkmayın.
Gel biz de dans atalım.
Kabine gidin.
Bartu Goku al Goku.
Of o sen
Ya ya çık şu danstan artık.
Bartu'ya dikkat.
Danstan çıkamıyorum, yardım et.
<laughs>
öldürüyorum dur.
Heh, tamam, gerek kalmadı.
Aynen. Git şeye git.
Nerede? Aynen diyor. Yerimde duruyorum. Bak.
Aa, Oğuzhan görünmez burada.
Kabin yok.
Oğuzhan şurada görünmez.
Geldim.
Ben de girdim. Ne diyor girdim.
Aa, ne Goku alıyor sürekli.
Ne oluyor?
Yandayım kör.
Bartu yanımdan uçarak geçti az önce
106.
<laughs> Benim de.
kapının oraya.
Anam o ne? O ne bir
Sen.
Öldü.
Ya defte var mıydı?
Yok ki.
İlk defa egzotik geldi bana.
Ya tamam.
Oy, İkinizi de öldürdüm aynen.
Aa.
Oo.
Vallahi 57.
Ya
Oha.
Ne?
<laughs> Çok iyi eğimim var.
Bir dakika bir yürüyeyim. Sniper'ım da yok. Scar'ım bok gibi.
52'dir benden arkadaş. Oo, 50'mişim lan.
Of of of. Kafadan vurdum, çok iyiydi.
70 sıktım. 41 öldü.
Ya öyle artık. Hop canı on.
27 25.
Ya Maktas ne değişik yürüyor.
Hop.
Öl.
ben yürümüyorum ki, koşuyorum.
Oh. Oo. Çok korkuyorum.
Elimde bak, elimde olan şey. Şey adını unuttum. Balık.
Dur ya. Bir dur şarj ediyordum.
Of neyim ben be.
Ey ben de sabit duruyordum.
Aynen.
Bayağı sıktım. Ölecek. 99 mu ne vurdum göremedim. Ha.
<laughs> Bizim beyler niye aynı çalışıyor Bartu?
Nasıl yani?
Ya yapıya geçmiş.
Aynı anda zıpladık. Aynı anda zıpladık.
Yapıya geçmiş ya.
Hayır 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 hayır.
Arada ben bir Uğur'a sıktım ben arada bir.
121. Ya
Oo öl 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 öl.
Ben niye öldüm ya?
Uğur neye atıyorsun öyle bir kabak geçiyor.
Aa!
O
Öldü.
Aa! Öldüm.
Oğlum video çekiyorum ya. İlk sesim çıkmıyor da.
ne abi, bir yürüyeyim.
<laughs> Ben sıktım arkadan.
Oo öldü.
Arkalamada çok iyiyimdir.
60 141. Öl artık. Orada en
Ben de 50 vurdum bir de.
Oğlum değmiyor. Sabahtan beri sıkıyorum değmiyor.
öl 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 öl.
41 41
Aa!
90.
Ya balığım varmış arkadaşlar, onu fark edemedim.
O ne lan? Ben gidiyorum.
Yok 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 ben almayayım. Defne yardım et.
Sen al, sen al. Özellikle sen al.
O loot benim. O loot benim olsan.
Ne ara geldin?
Olsan o loot benim.
Benim loot'um senin olamaz. Hayır arkadaşlar, çok iyi şeyler gitti. Gitti loot. Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Sana.
Geliyorum.
Of, en sevdiğim silah çıktı.
Gelemiyorum.
Gel gel.
İyi ki öldürmüşsünüz. Bartu gitme gitme ya. Onlar çok güçlü.
Of. Git.
Ben neye yarıyorum acaba? <laughs> Çok merak ediyorum.
Sen git oğlum.
Ya bir öl.
Ha.
Uf, ne yapıyorum lan ben? İki Oğuzhan'la ne yapıyoruz biz?
Git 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 git.
Bunu yapıyorsun.
Lan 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 lan. Yapı yaptım yanlışlıkla.
Oğlum Defne yardım.
Lan o ne Maktaş?
Bartu'yu öldürdüm ben.
Lan. Git pompalın bok gibi.
<laughs> Uçuyorum ben.
Hayır.
Biz pompalın iyi olsa da vuramazsın.
Vur. Vur.
Efendim.
85.
Vur şu Oğuzhan'a artık. Vur vur Oğuzhan'a. Vur.
Of.
Sana.
Deniyorum.
Of.
100 koydum bir tane.
Gel buraya dokunayım.
<laughs>
Lan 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 lan.
Sen niye bana yaklaşıyorsun?
Hatta sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun?
Öyle artık.
<laughs> Yardım et.
Ne yapıyor dayım bir burada? Ananı bacını şey gitti.
<laughs>
Ya.
Of o Uğur. Oğuzhan def Oğuzhan. Bana yasakladığın bir silah vardı ya Midas gibi böyle.
Ya yeter mamut, yeter mamut istemiyorum.
O geldi.
Oo, iyisin.
Anlarsın ya. Bunlar GG bence. Tabi. Tutturursam. Ama ben ikisi de bir.
Defne Bartu'ya dalıyoruz.
Of, öldürdüm.
Lan ma.
Bartu.
Şimdi alan öldüm. O kim bana çok
Hatta bir
Bartu'yu aldım.
dalga atan?
koyacağım.
Defne işini yaptı.
Aa bana can atıyor oğlum.
Ay.
Yanlışlıkla can attım ya.
Ya.
Sınırda dur. Dur Defne. Geçirme.
Aynı loot geldi. Bu ne ya?
Hayır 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 hayır.
Bende de tüfeği var.
Git lan.
Hayır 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 hayır, sen savaşma. Sen savaşma.
Bana ver o av tüfeğini. Ver o av tüfeğini. Yokmuş ki. Varmış. Nadir.
O tüfeği kimse de olamaz.
Oho. Ya bunlar savunmada iyi.
Ya. Ağır tüfek de ya.
Aa Uğur yardım et. Uğur yardım et.
Ya sıktım ben ona.
Ne diyor?
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Niye?
Tamam.
Çıkacağım, test yapacağım herhalde. Sonra Duolingo'mu yaparım.
Helal.
Gitti.
Öyle yani.
Ha ben de başka oyuna gireceğim.
Girdiğimde işte ne oluyor?
Ben de başka oyuna gireceğim.
Nereye gidiyorsun oğlum? Adam uçuyor.
Havada vurdum Defne'yi bu arada.
Çünkü durmasaydım.
Oy.
Ay, havada vurdum böyle. Mamutla.
Lobiye döneyim ben.
Of, yeni kostüm aldım. Savaş senin.
Ölüyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.
Selamun.
Defne.